Günahçı günahkar bir dille Allah Azze ve Celle Ya Resulullah alemlere rahmet hayatım geçiyor kalbimizde. Kalbimizde seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın. Beni sağ yurdundasın. Sana sultan ne olmadı kadınlar? Bu yüzden dargın bulutlar. Bir damla yağmur indirmiyor. Kıtlık görüyor beni sağ durumunda. Minicik bir bulut var gökyüzünde. Sana aşık, ayrılmıyor başucundan. Ve insanlar yağmur duasında. Hazret Halime kucağına alıyor seni. Yeryüzünde bir gölgelik. Seni güneşten korumak için. Oysa minicik bulut gökyüzünde. Sana mevcut, sana kilitli. Ve dua eden Rahim'in kucağındasın dünyadan güzel gözlerine bakıyorlar. Kıtlığı da unutuyor, yağmuru da, duayı da. Ama sen unutmuyorsun. Uğruna canlarımız ve o gözlerinle gökyüzüne bakıyorsun. O minicik unutuluşuyor bakışlarla. Büyüyor, büyüyor. Sonra nazlı nazlı yağmur damlaları yıkıyor bulutta. Fakat çoğu bilmiyor yağmurun geliş sebebini. Çoğu bilmiyor seni. Altı yaşındasın. Yanında aziz annen ve yetimliğini hissediyorsun baba kamistanında Sonra yolda evladı öksüzlük karşılıyor seni Bekleyen nesil kıyıyorsun Abdülmut bir başka seviyor seni Ebu Talip bir başka seviyor 25 yaşındasın ve bambaşkasın Kimse sana denk değil Şeytan yayıyor kokun Güven veriyor sesin sen Muhammed'in emisin. 33 yaşındasın. Dalga dalga rahmet var. 35 yaşındasın. Hadi gel bekletme ya. Milletler çalıyor kapısını göklerin. Hadi gel bekletme ya. Sinesi çatlayacak Resul bekleyenlerin. Hadi gel hey ya. Nur Dağı'na davet var. İşte 40 yaşındasın. Hira Nur Dağı'ndasın ciddi iniyor göklerde. Ve nokta nokta her yerden selam, selam yükseliyor. Sen kainatın yüreğinden hasretle kopan azsın. Karanlık gecelerimize sabahsın. Sen Nebiyullah'sın. Sen Habibullah'sın. Sen Resulullah'sın. Niye çıkılar ki seni sultan? Amca yokluğunu ne çabuk hissettirdik diye işçi. Haremde namaz kılışık geliyor aklımıza. Başına pislikler saçılıyor. Baştan fede o mübarek başına. Nasipsizler sana bakıp da nasıl da gülüyorlar. Biri koşuyor o sunatlarından sana doğru. Biri koşuyor ama sanki yere inmiş aşağıya. Bu koşan kimdir diye bir soru dolaşıyor boşluğunda. Bu koşan kim? Ve cevap veriyor biri. Muhammed'in kızı Fatma Zehra, Vedilerin anası. Yüzünü gözünü siliyor biricik kızım. Sana ya en çok benzeyen, gülmesi sen, ağlaması sen. Ağlama kızım diye geliyor aklımıza. Niye çıkardılar ki yorgunlar seni? Himayesiz kaldın diye mi? Onlar bilmiyorlar mı seni himaye Seni yetim bulup barındıranı? Seni alemlere rahmet kılan. Onlar nereye diyorlardı sana? Sen susuyordun. Mecnun diyorlardı, Şahin diyorlardı. Sen susuyordun. Seni bizim elimizden kim kurtaracak diyorlardı? Sen, sen Allah diyordun. Allah Azze ve Celle semayı haşret kaplıyordu. Sen Allah diyordun. Arş-ı ah şalatın diyordu. de Allah diyordu. Üç bin melek diyordu alacaklar da. Yüz yirmi beş bin sahabe. Anam babam sana feda olsun diyordu haberler uçurmuştu Ebu diliyle. Benden sonra öyle de gelecek ki keşke peygamberi görseydik de ne malımız ne de evladımız olsaydı diyecekler. Sultanım, ey Medine binlerinde ümmet ümmeti diye hüsnü diye sevgili. Ey Mekke minnabında alemler hesabına Allah diye sevgili. Bize elit ilahi başlıkla kapına diz çöktük, beyat ettik. Rabbinden bize ne getirdiysen amenna. Duyduk, itaat et. Ya yani Resulullah, sen hala 40 yaşındasın ve hala ümmetinin başındasın.